Çocukların saati geldi. Çocuklar şu anda yavaş yavaş kahvaltıyı hazırlıyorlardır, hazırlanıyorlardır. Çocuklar, babalar, anneler, evlatlarınızı ekran başına çağırın. Şöyle bir dakikalarını alacağız. Çocuklar buraya. Hep beraber 40 hadiste bakalım sevgili Peygamberimiz bize bugün neyi öğütledi, bize neyi anlattı, neyi öğretti ki ona göre hareket edelim. Hep beraber. Hadi hep beraber çocuklar, büyükler 40 hadisten alacağımızı alalım, ekrana kilitlenelim inşallah.
Hikayelerle 40 Hadis.
Gaddar. Bir yaz günü çocuklar dere kenarında oynuyorlardı. İçlerinde Gaffar adında biri vardı. Hayvanlara yaptığı işkenceler yüzünden çocuklar ona Gaddar lakabını takmışlardı. Gaffar daha yeni ve daha canlı bir oyun oynanmasını istiyor, fakat teklif edilen oyunların hiçbirini beğenmiyordu. Kendisi gibi düşünen 2-3 arkadaşını bir köşeye çekti. Onlarla baş başa vererek konuştuktan sonra eğlenceli bir oyun bulduklarını söyledi. Diğer çocuklar bu yeni oyunu merak ediyorlardı. Gaffar ve arkadaşları kasabaya yeni taşındıkları için henüz yüzmeyi bilmeyen Ali'nin yanına sinsice yaklaştılar. Sonra zavallıyı kolundan bacağından yakalayarak dereye fırlattılar. Büyük bir paniğe kapılan Ali kulaç atmak için bir iki defa çırpındı fakat yüzemedi. Suya batıp çıkmaya başladı. O imdat diye bağırıp çırpındıkça Gaffar ve arkadaşları kahkahalarla gülüyordu. Çocuklardan biri çabucak soyunmaya başladı. Bu İsmail'di. Cesur bir çocuk olduğu için Gaffar'a sadece o karşı koyabilirdi. Ali'ye yapılan fenalığı görür görmez isyan etmişti. Dereye atlamasıyla Ali'yi kenara çıkarması bir iki dakika sürdü. Diğer çocuklar İsmail'i kutladılar. Oradan geçmekte olan biri olup bitenleri görmüştü. İyi giyimli ve güzel yüzlü bu adam İsmail'in başını okşadıktan sonra dedi ki, "Yavrum, sen Peygamber Efendimizin buyurduğunu yaptın. Allah senden razı olsun. Efendimiz bir hadisi şerifinde şöyle buyurmuştur.
Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona fenalık yapmadığı gibi fenaların eline de bırakmaz.
Evet, bu güzel, güzel hadisi çocuklarla beraber izledik. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona fenalık yapmaz. Fenalık yapan kötü insanların, şer, şeytan insanların da eline bırakmaz. Bu hadis bizim için bir işaret. Gaddar ismiyle, Gaffar ismi uygun değil tabii bu çocuğa. Şu yaşta uygun değil. Bu yaşta böyleyse ilerideki yaşta ne olur ben bilmiyorum. Kedilerin kuyruğuna teneke bağlayan, yok etrafa benzin döküp benzinin üzerine ateş yapıp oraya ortaya hayvan koyan, kendini zehirlesin ölsün diye özellikle akrepler için bunları yaparlar çocuklar bazen eskilerden, şu anda yoktur zaten, akrep de yok da öyle yaparlardı. Akrep kendini sokardı en sonunda kurtulamayacağını bildiği için. Bunlar feci şeyler tabii. Feci hatalar, feci şeyler. Çocukların bir kısmında böyle gaddarımsı şeyler olabiliyor. Bazen aile eğitimi vesaire etkiliyor bunu. Evet, güzel bir hadis. Bütün hadisler çok güzel. Sahih hadisler. Buna dikkat edelim inşallah.